Konusu B T C'deki ilgisizlik ve devam eden satışlar yatırımcıları aslında endişelendiriliyor. Federal Reserve'ün faiz artış kararı almadı yirmi Eylül'deki toplantısı bildiğiniz üzere. Bu Başkan Powell'ın enflasyonunun yüzde yirmi ikiye, yüzde ikiye düşürülmesi sürecinin uzun bir yol olduğunu belirtiyor. Bu petrol fiyatının doksan iki dolardan yüz dolara yükselme hedefiyle birlikte endişe vericiydi zaten bildiğiniz gibi. Bitcoin son birkaç gündür hareketli ortalamalar arasında işlem görüyor aslında. Şunun bir derinliğine baktığımız zaman. Ee, tabii ki A B D Adalet Bakanlığı'nın Binance'a dava açma ihtimali ve S E C'in G B T C kararına itiraz ihtimalleri gibi birçok detaylar bulunuyor. Ee, şöyle ki arkadaşlar, B T C'nin fiyatının yirmi altı bin beş yüz yirmi doların üzerinde tutmayı hedefleyen alıcılar fiyatın yirmi yedi bin sıfır elli dolarlık elli günlük ortalama seviyesini yeniden test etme olasılığını, e, yükseltiyor. Boğaların başarılı olması durumunda bir sonraki hedef yirmi sekiz bin yüz kırk üç doların yeniden test edilmesi olacak. Şimdi ayıların hedefi ise, hedef fiyatı ise yirmi altı bin beş yüz yirmi doların altında, e, tutmak ve yirmi dört bin sekiz yüz doları yeniden test etmek. Ayıların tabi, e, şöyle bir durum var. Başarılı olması durumunda arkadaşlar, e, B T C'nin gelecek hedefleri yirmi üç bin beş yüz yirmi iki bin dolar olacak ve bu durum altcoin'ler için de tabi ciddi bir kaybı tetikleyecek. Yani son işte en son, e, Q C P'nin, e, analistleri şey demişti. otuz iki bin dolarlık hani sürpriz olmazsa sürpriz bir hareket, B T C fiyatının yirmi üç bin dolara düştüğü tahmin ediliyor gibi yorumlarda bulunmuşlardı arkadaşlar. Dediğimiz gibi böyle bir durum söz konusu. Yani bizler de bugünkü yayında aşağı yukarı birçok konuya, e, değindik, temas ettik. E, sizin istediğiniz başka coin varsa onları belirtebilirsiniz, yazabilirsiniz. Hani şuna bakalım, buna bakalım derseniz arkadaşlar yazabiliriz. E, Miralay O I D'sini göndermiş. Wrestler on bizi takip etmiş. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Ee, diğer piyasalarda Gatepost'ta canlı yayınımız sona erdi. Dediğimiz gibi.
Arkadaşlar hemen hemen birazdan bir bitiririz herhalde yayınımızı. Bugünlük çok da e, kısa tutmayalım. Gönderilmiş doğum günü Finans Geek demiş. Kuzun kripto efsanelerini söylemiş. Şöyle bir like atalım herkese. E, altın coinler yürüyüşe çıkın, yemek yemek yine önemli değil. Şimdi arkadaşlar Gatepost'ta profilimiz Trigger altmış yedi, takip etmenizi isteriz, öneririz. Çok özür diliyorum. Elimizde olmayan nedenlerden ötürü arkadaşlar biraz sıkıntı yaşayabiliyoruz bugünlerde. Ee, şöyle ki arkadaşlar startuplar da var. Kurucu Finans biliyorsunuz daha yeni ee, şeyler arasında, yeni gelen şeyler arasında, ee, yeni gelen durumlar arasında arkadaşlar. Şimdi bugün dediğimiz gibi üçüncü yayınımız sona ermek üzere. Ee, bizleri izleyen, takip eden herkese teşekkür ediyoruz. Ee, Miralay elli altı kod var mı? Arkadaşlar bugün kodumuz yok. Pazartesi günü e, başlayacağız kodlara. E, yayın, yarınki yayında da kod yok. Bugün ve yarın kodumuz yok. E, pazartesi günü e, hediye coinlerimiz gelecek. Pazartesi gününden itibaren. O günkü yayını kaçırmayın. E, bizim hediyeler yalandan Shiba falan değil. Direkt U S D T vereceğiz arkadaşlar. U S D T coin üzerinden. İzlemenize değecek yayınlar olacak. Yayına katılan herkes de e, şeyini alacak. E, coin'ini alacak. Yani öyle ilk tıklayan falan değil. Ben herkese göndereceğim. Herkesin herkesten U I D isteyeceğim. Herkesin U I D'sini atacağım. Öyle yok ben alamadım şey derdi yok. Yoruma U I D atan coin'i alacak arkadaşlar. O yüzden diyorum takip edin, kaçırmayın diye. E, sıfır beş sıfır yetmiş, sıfır beş sıfır yetmiş beş ve sıfır yirmi beş e, dolarlık U S D T'ler dağıtacağız pazartesi gününden itibaren. E, o şekilde dediğim gibi e, sizlerin sormak istediği, merak ettiği bir şey varsa arkadaşlar e, sorabilirsiniz. Yoksa ufaktan ufaktan yavaştan hani yayınımızı kapatacağız. Ee, bugün de bizleri yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyoruz sizlere. Bu zor günlerde de bizle birlikte olduğunuz için ee, gerçekten çok teşekkür ederiz. Dediğimiz gibi bugün üçüncü yayınımız, üçüncü günümüz. Ee, üç Ekim'e kadar yayınlarımız devam edecek gözüküyor şimdilik. Time for break diye bilgisayarım beni uyarıyor. O.
Arkadaşlar yayınların tabii en az bizim yayınlarımız kırk beş dakika sürüyor. Yani şu anda zaten baktığım zaman elli iki dakika olmuş. Ee, ufaktan ufaktan. Ee, bu şekilde arkadaşlar, var mı sizin demek istediğiniz bir şey? Ee, yoksa arkadaşlar kendinize iyi davranın. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Bizleri dinlediğiniz, bizlere vakit ayırdığınız için gerçekten teşekkürler arkadaşlar. Ethereum'un şu güzelliğine de baktıktan sonra. Arkadaşlar, ee, pop, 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 pop. O zaman görüşmek üzere. Kendinize cici davranın. Ee, arkadaşlar. Yayınımızı burada o zaman sona erdirelim bizler de. Dediğim gibi. İyi günler.